Merhaba arkadaşlar, benim ismim Hilmi Yıldız. Matematik öğretmeniyim. İstanbul ilimizin Şile ilçesinin şirin bir beldesi olan Ağva kasabasında doğdum. İlk ve orta öğrenimimi orada tamamladıktan sonra lise ve üniversite hayatımı İstanbul'da bitirmiş oldum. Boğaziçi Üniversitesi Matematik Öğretmenliği bölümünü bitirdim arkadaşlar. Ee, uzun yıllardır, yirmi beş yıldır üniversite hazırlık gruplarıyla çalışıyorum. E, mesleğimi çok seviyorum. Öğretmenliği çok seviyorum. Matematik öğretmeyi çok seviyorum. Matematiği seviyorum ama matematik öğretmeyi daha çok seviyorum. Özellikle de üniversite hazırlık gruplarıyla çalışıyorum çünkü e, üniversite hazırlık öğrencilerinin zor zamanlarında, sıkıntılı zamanlarında yanlarında bulunmak, onlara güzel bilgiler, pratik bilgiler, ince bilgiler vermek beni çok mutlu ediyor. Onlara öğrettiğim bilgilerin gözlerinde ışıldaması beni son derece mutlu ettiği için arkadaşlar daha çok üniversite hazırlık gruplarıyla çalışıyorum. Ee, ve öğrencilerimin bana taktığı isimden de bahsetmek istiyorum. Ee, çok pratik yöntemler, güzel teknikler, sizi ön plana çıkaracak, dakikalar, saniyeler fark ettirecek metotlar anlatacağımı göreceksiniz videolarda. Bu sebepten uzun yıllardır öğrencilerim bana saniyelerin hocası diye isim taktı. Ben de bunu videolarımızda da bolca söyleyeceğim arkadaşlar. Sizleri de saniyelerin hocasıyla videolarda tanışmaya e, bekliyorum, çağırıyorum arkadaşlar. Biz bu videolarımızda neler yapacağız? Paraf Akademi çatısı altında T Y T ve A Y T konularını sizlerle işleyeceğiz arkadaşlar. Baştan sona tüm derslerimi takip ederseniz yirmi beş yılın tecrübesini, birikimini, o pratik yöntemleri sizler de diğer öğrencilerim gibi tüm Türkiye olarak sizler de görmüş olursunuz. Ben de bundan sonra daha fazla kişiye hitap ettiğim için, daha fazla öğrencinin o sıkıntısını giderdiğim için sizlerin o mutluluğunu belki gözünüzden görmeyeceğim ama kalben enerji olarak hissedeceğimi düşünüyorum. Bu da beni son derece mutlu edecek arkadaşlar. Dolayısıyla sizleri videolarımı izlemeye, takip etmeye davet ediyorum arkadaşlar. Derslerimizi nasıl işleyeceğiz? Derslerimizi şöyle söyleyeyim. Hem T Y T hem A Y T'de bazı konular uzun oluyor. Sizi çok sıkacak kadar uzun videolar da olmayacak. E, çok kısa videolar da olmayacak. Çünkü matematik bu. Konuyu çok parçalama şansınız yok. Ortalama otuz dakika, yirmi beş dakika, otuz beş dakika civarında videolarımız olacak. Bu videoların da zaten içlerinde bazı pratik yöntemler anlatacağız. Bu yöntemlerin kısaltmaları var. Bu kısaltmaları şimdi açılımlarını söylemeyeceğim size ama merak edin, videolarımı izleyin. Orada görürsünüz arkadaşlar. A P H kısaltmamız var. T M B Q kısaltmamız var. S G Ö M S kısaltmamız var. Buna benzer bazı kısaltmalarla da karşılaşacaksınız. Arkadaşlar bir kısaltmayı yalnız söyleyeceğim size. H H Ö ve H H S bu önemli. Çünkü matematikte bir milat olacak bu sizin için. H H Ö, H H S demek Hilmi Hoca öncesi, Hilmi Hoca sonrası demektir arkadaşlar. Bundan sonra matematikten korkmak yok, çekinmek yok.
En güzel tekniklerle, en güzel yöntemlerle sizleri tümüyle arkadaşlar T Y T ve A Y T sınavına hazırlamak istiyorum. Eğer beni takip ederseniz. Sizler peki nasıl izlerseniz bu videolar size fayda verecek, onu da söyleyeyim. Yani böyle hazırlıklı olursanız derslerden önce elinize kağıdınızı kaleminizi alırsanız, mümkünse göndermiş olduğumuz P D F'leri de çıkartırsanız öncesinden benle beraber yazarak giderseniz ve arkadaşlar video tamamlandıktan sonra e, tekrar ederseniz, önemli sorular üzerinden bir daha geçerseniz e, ve peşinden hemen test çözerseniz soru bankalarımızdan, paraf yayınlarımızın soru bankalarından özellikle testlerinizi çözerseniz paketlemiş olursunuz konuyu ve gayet güzel bir şekilde sınav hazırlanmış olursunuz. Ama önemli olan derste sınıftaymış gibi, beni karşınızda görüyormuş gibi arkadaşlar izlemenizi tavsiye ediyorum. Takıldığınız yerde durdurun, tekrar izleyin, tekrar izleyin. O T M B Q'larımızı, A P H'lerimizi mutlaka tekrar tekrar izleyin. Farkı da göreceksiniz ilk videomuzdan itibaren sizler de anlayacaksınız. Diğer öğrencilere, beni izlemeyen öğrencilere karşı sizin farkınızın olacağını sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Ayrıca şöyle de bir e, projemiz var. Bu derslerin haricinde zaman zaman size matematik çalışmakla ilgili, T Y T, A Y T nasıl bir sınav, nasıl çalışmak lazım, bunlarla ilgili de ya da zaman zaman sıkılacaksınız, zor bir sene, üniversite hazırlık zor bir iştir, uzun bir iştir, çileli bir iştir, mücadeleli bir iştir. Bu işte de sizlere yardımcı olacak rehberlik videoları da atmayı planlıyorum. Yani sizleri sadece matematik olarak yetiştirmeyi değil, zihinsel olarak, ruhsal olarak da bu sınavın matematik kısmına sizleri en iyi şekilde hazırlamayı planlıyorum arkadaşlar. Sizler de Hilmi hocanızı, saniyelerin hocasını takip ederseniz, T Y T, A Y T'ye girdiğiniz zaman da yanınızda beni hissederseniz, benle beraber sınava girerseniz bu sınavdan son derece başarılı bir şekilde çıkacağınızı göreceksiniz. Nereden biliyorum bunu? yirmi beş yıldır tecrübeyle söylüyorum arkadaşlar. Nice nice öğrencilerimiz oldu. Bunlarla hala görüşüyorum ve bunların tecrübesiyle sizlere sesleniyorum. Sizlerle de beraber o kervana katılmanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden hazırlıklı bir şekilde beni takip etmenizi istiyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.